Merhaba arkadaşlar. Nisan ayı Koç burçlarıyla başlamak istiyorum. <clears throat> Birinci kartınız <clears throat> Koç burçları. Biraz kalpten yara mı almışsınız, bir şeylere sıkılmışsınız, üzülmüşsünüz ama geçici bir süreç. Çünkü buradaki kart sizin bir şeyleri elinize alacağınızı, gerçekten çok sevineceğinizi söylüyor. Güzellik var. Hemen şu aradan bir kart çekiyorum. Bu güzelliğin ardından iki şeyle uğraşabilirsiniz Koç burçları. Belki aklınızda bir meslek vardı, başka bir mesleği düşünüyorsunuz veya ki bir meslek var, hayatınızda biri var, iki kişi, yani bir yandan meslek, bir yandan işiniz, hangisiyle uğraşacağım diyorsunuz. Burada birazcık sıkıntılı bir dönem olabilir, buna dikkat edin. Ama, ama burada Koç burçlarına çok güzel bir teklif var arkadaşlar. Bekar olanlar, ilişkisi olmayanlara bir ilişki, bir güzellik, bir aşk teklifi. Ama iş, kariyer konusunda da bir teklifiniz var. Ama şurada gördüğünüz gibi atınız tamamlanmadığı için bu iş, kariyer konusunun biraz zamanı var. Zaten şu anda hepimiz evlerimizdeyiz. Ne iş ne kariyer, zaten hiçbir yere çıkamıyoruz. Bu süreci atlattıktan sonra güzellikleri diliyorum. Alırsınız Koç burçları. Ve hemen şuradan bir melek kartı açmak istiyorum. Evet, evet çıktı kesinlikle. Kalbindeki sorunun cevabı evet. Koç burçları lütfen bunu alın. Ve şimdi de boğa burçlarına bakalım. Nisan ayı boğa burçları. Evet arkadaşlar, Nisan ayı boğa burçları. Evet, biliyorsunuz yirmi iki yirmi üç Nisan'da yeni bir ay oluyor ve doğum gününüz kutlu olsun boğa burçları, şimdiden söylüyorum. Yepyeni bir dünya, bir güzellik, bir dönüşüm oluyor boğa burçlarında. Ve bu dünyanın ardından evet bir teklif var. Kimileri aşk, kimileri kariyer. Boğa burçları çok güzelsiniz. Harika bir güzellik var. Bakın balık da elinizde, yani bir kısmetli bir şeyleri elinize alacağını söylüyor açıkçası. Ve araba kartı gerçekten çok güzel. Boğa burçları, doğum gününüze sürprizler mi var? Kimileri araba alabilir. Bu süreç geçtikten sonra kimileri şehir dışı, bir yurt dışı yapabilir. Yeni bir aşk, yeni bir iş, yola gitmeyi anlatan bir kart. Ve hemen son kartımızı alıyorum. Boğa burçları, inanamıyorum, çok güzel, muhteşem. Çünkü ben de bir boğa burcuyum. Evet arkadaşlar, burada bekar olanlar evlenebilir, evli olanlar çocuk sahibi olabilir, iş kariyer konusunda beklediğiniz bir şey varsa onu elinize alıyorsunuz, muhteşemsiniz. Hemen şuradan bir melek kartı çekmek istiyorum. Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek diyor boğa burçları. Yani bu kalbinizden ne geçiyorsa, kalbinizden istediğiniz ne varsa onu yapın, onun bereketi gelecek. Diliyorum güzelliği alırsınız. Evet, ikizler burçları hoş geldiniz.
Nisan ayı hemen ikizler burçlarına şöyle bakmak istiyorum. Evet, ikizler burçları iletişimde biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Lütfen dikkat edin. Nisan ayında Venüs İkizler Burcu'na geçecek ve bir Merkür, hep Merkür diyorum, <laughs> özür dilerim. Venüs retrosu var İkizler Burcu'nda. Bu e, retro, e, ikizlerdeki Venüs retrosu, yanlış anlaşılmalar, çok dikkat edin. İkizler için söylemiyorum sadece, herkes için söylüyorum. Burada e, e, Mayıs, Mayıs ve Haziran ayında e, <clears throat> bilgi kirliliği olabilir, yalan, iftira, dedikodu olabilir. Çok dikkat edin, evlilikte ayrılmalar da olabilir. <clears throat> Ona dikkat edin. Herkese söyledim onu, sadece ikizlere değil. Ama ikizler çalışıyor, çabalıyor. Kimileri iş, kimileri aşk. Burada gerçekten e, üreten ikizler var. Gerçekten üreten ikizler çok güzel ve sonunda ürettiklerinin karşılığını alıyorlar. Kimileri bir teklif alıyor İkizler Burcu, kimileri iş teklifi, kimileri aşk teklifi ama bir güzelliğiniz var. Hemen son kartınız ne diyor? Çok güzelsiniz, muhteşemsiniz. Buradaki kral <clears throat> arkadaşlar <clears throat> özür diliyorum. Buradaki kral size neyi söylüyor biliyor musunuz? Aslında ikizler gücü, kuvveti, güzelliği elinize alıyorsunuz. İkili ilişkilerde de güzelsiniz ama tekrar söylüyorum. Venüs retrosunda ağızdan çıkacak sözlere dikkat edin. Çünkü keskin sözler var. İkili ilişkilerde yanlış anlaşılmalar olabilir. Hemen şuradan bir melek kartı çektim. Güç sende diyor İkizler Burcu. Evet, gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de diyor. Evet, İkizler Burcu'nu baktık ve şimdi de arkadaşlar Yengeç Burçları Nisan ayı, bakalım Yengeç Burçlarını ne bekliyor? Yengeç Burçları sizin kartınız çıktı, ay kartı. Gördüğünüz gibi burada bir ay var ama siz kararsızsınız. Bir şeylerin kararını vereceksiniz Yengeç Burçları. İkinci kartımız ne söylüyor? Yengeçler karar verdikten sonra bakın dünyaya avucunuza almışsınız ve ektiğiniz tohumlar yeşeriyor. Sırtınızı olumsuzluklara, yüzünüzü güneşe dönmüşsünüz. Burada bir şeylere artık tamam diyorsunuz. Yani bir güzellik, bir yenilik, bir dönüşüm Yengeç burçlarında kesinlikle olacak. Ve o güzelliğin ardından kim yengeçler bir aşka yelken açabilir. Kimileri söz, nişan gibi bir konuşma yapabilir. Belki dargınlar barışabilir. Kimilerinde bir iş anlaşması olabilir arkadaşlar. Hemen şuradan aradan bir kart çekiyorum. Evet, biraz zamanı var. Zaten evdeyiz, çıkamıyoruz. Ama çok güzel bir teklif geliyor yengeç burçlarına. Kimilerine iş, kariyer, kimilerine dediğim gibi o teklif. O teklifin ardından güzellik var. Son kartınızı açıyorum yengeç burçları. Evet, yengeç burçları gerçekten muhteşem.
Gördüğünüz gibi o teklifi alacaksınız ama bir daha söylüyorum, şu anda çıkamıyoruz. Bu süreçten sonra yengeç burçlarında çok güzel değişiklik, adımlar, yenilikler olacak ve sizin için bir melek kartı çektim. Işığa git diyor yengeç burçları. Umarım güzelliği alırsınız. Karanlığını bırak düşüncelerinde, ışığını yarat, aydınlığını yarat, kabusunu değil. Yengeç burçları burada size neyi söylüyor? Düşüncelerinizde olumsuzluk lütfen düşünmeyin. Aydınlık, güzel şeyleri düşünün. Karanlığı bırakın, aydınlığı alın. Güzellikler sizinle diliyorum. Güzellikler sizinle olsun arkadaşlar. Ve şimdi aslan burçları. Hemen aslan burçlarına Nisan ayına özel. Aslanlar, bir rahatlama, bir güzellik var. Bir şeyleri elinize almışsınız. Gerçekten çok rahat bir kart. Maddi manevi huzurlu bir kartı anlatıyor ve bir teklif alıyorsunuz. Aslan burçları çok güzel ama biraz zamanı var. Çünkü evden çıkmıyoruz atınız tamamlanması için. Kimileri aşk, kimileri iş, kimileri kariyer planlarınız var aslan burçları. Çok güzel olacaksınız ama bu süreçleri atlattıktan sonra yıldız kartı çıktı aslanlar. Gerçekten muhteşemsiniz. Yıldız gibi parlıyorsunuz. Kimileri sanat yapabilir, kimileri tiyatro, kimileri kendini gösterecek. Ama aslan burçları bir yıldız gibi parlıyorsunuz. Yükselenler de dinleyebilir arkadaşlar. Burada biraz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Çok dikkat edin aslan burçları. Burada sizi hayal kırıklığına uğratabilirler. Şuradan bir kart çekmek istiyorum. Hayal kırıklığı ardından birilerine sırt dönebilirsiniz aslan burçları. Dikkat edin. Ya size sırt dönülecek ya siz sırt dönüyorsunuz. Bu kart onu söylüyor. Hemen şu aradan bir melek kartı aldım. Işığını yarat diyor. Zaten aslan burçları bir ışıklar. Evet. Düşüncelerinizde, duygularınızda ışığınızı yaratın ve o dünyada yaşayın diyor aslan burçları. Çok güzelsiniz ve şimdi de arkadaşlar aslanlardan sonra Başak burçları. Hemen Başak burçlarına geçelim. Birinci kart Başak burçları, bir görüşme, bir güzellik, bir aşk, bir iş anlaşması, bir teklif, kimileri adını koyacak. Muhteşem bir kart Başak burçlarına. Evet, şöyle aradan bir kart aldım. Bir mutluluk var. Kimileri bakar mısınız kartlarınıza arkadaşlar? Muhteşem gerçekten. Kimileri bebek sahibi olacak, evli olanlar, kimileri evliliğe adım atıyor, kimileri yeni işini kuruyor ama bir mutluluk, bir güzellik var. Bu kart onu anlatıyor. Başak burçları gerçekten çok güzelsiniz. Aziz kartı ay doğmuş ama kimileri kararsız, kimileri bir şeylere karar veremiyor. Ama bir geçişte olacaksınız ve bir karar veriyorsunuz ve o kararın sonunda bakalım, bakalım Evet, bir karar vermek için bir bekleyiş, gerçekten uzun bir süre beklemek isteyenler var. Hani bir kararsızlık vardı, birdenbire karar vermek istemeyenler. Ha şöyle söyleyebilirim, hepimiz evdeyiz. Ne kadar kalacağımızı bilemiyoruz. Belki bir hafta, belki on gün, ben kısa sürdürüyorum ama belki iki ay bilemiyoruz. Ee, ama bu süreç sizin dinlenme, Başak Burçları kendini toparlama, belki bir şeylerin daha iyi farkına varmayı anlatacak. Ve bakalım, bakalım ondan sonra, ondan sonra o gelen teklife kesinlikle evet diyeceksiniz. Her neyse çok güzel oluyorsunuz Başak Burçları. At murat, muradınıza ereceksiniz. Hemen şu aradan bir melek kartı alıyorum. Ve ne diyor? Bir, bir mucize bekle diyor arkadaşlar Başak Burçları. Evet, bu konuda bir mucizen olacak. İnançla bekle diyor. Diliyorum o mucize hepinize gelsin arkadaşlar. Ve şimdi Başaklardan sonra terazi burçlarına geldik. Nisan ayı terazi burçları. Teraziler, korkuyoruz. Hepimiz korkuyoruz ama ama idrak, denge biliyorsunuz, terazimizi bozmuyoruz. Siz terazisiniz, sakın terazinizi bozmayın. Sağduyulu olun, korkulara lütfen yenilmeyin. Gücünüzü toplayın, kuvvetinizi toplayın. Bu süreç içinse geçici bir süreç. Veya başka bir korkunuz varsa ona da çok yenilmeyin. Geçici bir süreç deyin. İçinize atmayın. Hemen bakalım arkadaşlar. Evet, çok güzel gerçekten. O korkunun ardından kendinizi toparlama, bir mutluluk, bir güzellik, bir dans etme. Terazi burçları belki de bakın güneş açıyor. Dünyamıza, ülkemize belki güneş açacak, belki bu sıkıntılar bitecek çok kısa süre sonra ve mutluluktan dans ediyorsunuz. Sokaklara çıkıp dans ediyorsunuz ama lütfen sakın, sakın bu süreçte sokaklara sakın çıkmayın. Çünkü, çünkü bu süreçte çıkarsanız sonucu çok hoş olmayabilir. Uyarıcı bir kart, uyarıcı bir kart. Hemen ardından başka bir karta bakmak istiyorum. Evet, akrep, özür diliyorum, akrep sonra terazi burçları diyorum ya, o mutluluğun ardından sabredin, idrak, tekrar söylüyorum denge, çok güzel olacaksınız. Maddi manevi huzuru elinize alıyorsunuz. Beklediğiniz her şey size geliyor. Ben tamamım dediğiniz bir kart. Hemen şu aradan bir melek kartı çekiyorum ve ne diyor? İnan diyor. Evet arkadaşlar, terazi burçları size ne diyor? İnancın kılıncının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu aydınlatacak. Terazi burçları inanın, güvenin, gerçekten çok güzel olacak. Diliyorum o güzellikleri alırsınız. Ve şimdi akrep burçlarına geldik sıra. Akrepler, Akrepler kafaları karışık, kararsızlar, karar veremiyorlar. Şu anda belki yapmak istediğiniz bir şeyler var ama biliyorsunuz şu anda geçici bir süre olarak Türkiye ve dünya durmuş durumdayız. Sanki biri dünyaya reset attı, durdurdu. Bekliyoruz bu süreç geçsin. İnşallah hayırlısıyla bu süreç geçer ve bakar mısınız akrep burçları bu süreç geçtikten sonra bazı akrep burçlarında yepyeni bir aşk, birlikte, birlikteliği olanlar adını koyacaklar. Kimileri kariyerde çok güzel bir güzelliği yakalayacak, kimileri aşkta. Bunu akrepler lütfen öyle alın. Diliyorum o şekilde alırsınız ve bir teklif, bir güzellik. Kimileri iş anlaşması, tekrar söylüyorum. Aşkta bir teklif, bir bolluk, bir bereket, bir güzellik var. Akrep burçları çok güzel olacaksınız. Ne olur öyle alın. Ve son kartınız. Evet, burada bir bayan var. Bu bayana çok güzel bir teklif geliyor. Beyler izliyorsa bu bayan size de haber verebilir veya sizden ona bir haber gidebilir. Ama bayanlar izliyorsa bayanlar gerçekten çok güzel, muhteşem bir teklif ve maddi konularda da bir rahatlamayı alıyorsunuz. Akrep burçları ve hemen şu aradan bir tane melek kartı çektim. Aşk diyor. Akrepler, gerçekten melek kartlarımı şöyle dizmişim. Aralarından rastgele çekiyorum. Zaten aşk kartı da çıktı. Melek kartı da aşk diyor. Ne diyor size, hemen okumak istiyorum. Evet, senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven diyor. Akrep burçları lütfen bunu alın. Evet arkadaşlar ve şimdi de yay burçlarına hemen bir açılım yapmak istiyorum. Nisan ayına özel yay burçları, kupa kralı. Bir şeyleri elinize almışsınız ama daha tam değil. Çünkü oturduğunuz taht biraz sallantıda, bir şeylerin daha tamamıyla arkadaşlar sallantıya girdiği için. Evet, bu arada rujumu da bozdum. Evet arkadaşlar, özür diliyorum. Devam ediyoruz. E, maalesef ki bozamıyorum. Çünkü bu yayını bir kere yapıp atıyorum. İnsanlık hali doğal. E, tekrar söylüyorum yay burçları. Burada çok güzel olacağınızı ama çok dikkat edin. Burada uyarıcı bir kart var. Hani zemininiz çok sağlam değil. Bir şeyleri sağlama almadan sakın adım atmayın. Acele etmeyin. Bir şeyleri lütfen sağlama alın. Öyle adım atın. Çünkü bu kart güzelliğin geleceğini söylüyor. Ve hemen ikinci karta bakalım.
Gerçekten çok güzel, inanamıyorum. Burada İmparatoriçe, bazı yay burçları arkadaşlar bir destek alabilir. Kimileri kendileri bu durumda olabilir. Venüs'ün amblemi var ve burada gördüğünüz gibi başak, başaklar var. Burada çok güçlü, verimli, güzel bir kadın var. Hani bu kadından destek de alabilirsiniz. Siz bu kadın olabilirsiniz. Veya ki beyler izliyorsa böyle bir kadından destek alabilirler. Bayanlar izliyorsa siz bu durumda olacaksınız. Bu kart onu söylüyor. Yay burçları, hemen şu aradan bir kart aldım ama ne olur dikkat edin. İstemediğiniz şeylerin içine girebilirsiniz. Hoş olmayan sözler, laflar, dedikodular. Zaten biliyorsunuz Mayıs ve Haziran'da Venüs retrosu var. Ee, bu Venüs retrosunda söz, laf, yalan, iftira, dedikodu çok olacak. Birçok işi boşanma olacak. Dikkat edin lütfen yay burçları. Burada kimileri sırtını dönüp gidiyor. O acaba o şeyin ardından mı? Hani burada bir şeylerle kavga edip sonra birilerine sırt dönmeye gitme, yeniden bir başlangıç. Ama uzaklaşmayı da anlatıyor bu kart. Son bir kart çekmek istiyorum size. Arkadaşlar çok dikkat edin yay burçları. Şeytan gibi biri var. Gerçekten bakın rastgele çektim. Üzülerek söylüyorum. Çok dikkat edin. Hayatınızda biri olabilir. Ona dikkat edin. Çevrenizden biri olabilir. Mutluluğunuza engel olmak isteyen biri olabilir. Bu kart uyarıcı bir kart. Lütfen dikkat edin. Hemen şuradan bir melek kartı aldım. Coşkuyla atla diyor. Evet. Coşkuyla atla, gerisi gelecek diyor. Diliyoruz o güzelliği alırsınız yay burçları. Ve şimdi de arkadaşlar Oğlak burçları, Nisan ayı kartları karıştırdım. Oğlak burçları çok güzel bir teklif. Bekarlar şu kapıdan girebilir, evlilik yapabilir ama biraz zaman. Çünkü bu süreçte biliyorsunuz evdeyiz, çıkmıyoruz. Ama çok güzel bir teklif var. Kimilerine kariyer, Oğlak burçları, kimilerine aşk, belki kimileri ev alacak. Şu bahçe kapı evi de anlatıyor arkadaşlar. Diliyorum güzellikler gelsin. Yine çok güzel bir kart. İlahi evrenden Oğlak burçlarına bir el uzatılıyor. Yepyeni fırsatlar, şanslar elinize geçecek, bir güzellik size geliyor arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, maddi yönden bir rahatlama, belki de aşk olarak bir güzellik gelecek. <clears throat> Bir teklifiniz var, tekrar söylüyorum. Belki uzun süredir beklediğiniz bir haber. Bu aşk olarak olabilir, kariyer olarak olabilir, kimileri meslek olarak, okul olarak, bir rütbe olarak da olabilir. Bunu elinize alıyorsunuz Oğlak burçları. Hemen şuradan bir kart çekiyorum ve çok güzel bir kart. Büyücü kartı ne diyor biliyor musunuz? Artık her şey istediğim gibi olacak. Elinizde bir sihirli değnek var. O sihirli değnek bütün hayallerinizi, isteklerinizi, ol dediğiniz her şeyi Allah'ın izniyle olacağını söylüyor. Hemen şuradan bir melek kartı alıyorum size. Başardın diyor. Evet, Oğlak burçları hemen okuyalım. Evet arkadaşlar, artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar. Oğlak burçları zirveye çıkıyorsunuz. Diliyorum güzellikler sizinle olsun. Ve arkadaşlar kova burçlarına geldik. Hoş geldiniz kovalar. Ve biliyorsunuz kova çağına giriyoruz. Artık teknoloji, dünya, güzellik. Tekrar söylüyorum kovalar, çok güzel olacaksınız. Güç, kuvvet, güzellik, her şey elinizde. Kendinizi daha iyi belirleyeceksiniz. Hedeflerinizi daha iyi seçeceksiniz. Ama şurada bir küçük bir sürüngen var. Bir şahsa dikkat edin. Sinsi birisi olabilir. Lütfen dikkat edin. Bir konuşma var, bir güzellik var. Maddi manevi bakın paralar yağıyor. Kova burçları burada hayırlı bir konuşma da olabilir. Hane içinde bir iş konuşması da olabilir. Kimileri yeni bir anlaşma yapabilir. Kimileri sırt dönebilir, bir şeyleri bitirebilir. Dikkat edin, bu bitiren, giden bir kart. Ya siz ya başkası, yani size sırtını dönebilir. Ama burada tekrar gücü, kuvveti, güzelliği kova burçları ellerine alıyorlar. Ben tamamım diyorsunuz. Ama burada keskin sözler var. Etrafınızda belki söyleyeceksiniz, belki birileri size söyleyecek. Bu kart bir yerde onu da anlatıyor. Hemen son kartımızı çekelim. Çok dikkat edin kova burçları, gerçekten çok dikkat edin. Burada birilerinin ihanetini görebilirsiniz. Birilerini hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Birileri sizi gerçekten hayal kırıklığına uğratabilir. Uyarıcı bir kart, çok dikkat edin. Hemen şuradan bir melek kartı almak istiyorum. Bereket diyor sizlere arkadaşlar. Evren sana tüm sevgisini ve bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al diyor arkadaşlar. Diliyorum o güzelliği alırsınız. Ve balık burçları hoş geldiniz. Nisan ayı balık burçlarına hemen şuradan bir kart başlayalım. Evet balık burçları, siz gücü, güzelliği elinize alıyorsunuz ama sizin de keskin sözleriniz var. Dikkat edin. Burada sizi kıran, inciten veya yanlış anlaşılmalar olabilir. Burada keskin sözleriniz olacak. Hemen şu aradan bir kart çekiyorum. Evet, çok güzel balık burçlarına bir aşk var, bir güzellik var, bir toparlanma. O keskin sözlerin ardından bu aşk, bu güzellik geliyor. Kimileri evlilik, kimileri adını koyabilir. Kimileri iş anlaşması da yapabilir arkadaşlar. Hemen şu aradan, evet, adalet kartı, bazı balık burçlarının mahkeme işi olabilir. Gerçekten E, kimilerinin hakkı yenmişse, hakkını alamamışsa, hakkını olacak mahkeme işi olmayanlar, ben haksızlığa uğradım diyorsanız zaten hakkınızı alacağınızı, ama her türlü haktan yana bir kart bu. Hakkınızı savunan bir kart balıklar, hakkınızı alacaksınız. Diliyoruz güzellikler gelsin. Şu aradan hemen bir kart çektim. Ve evet arkadaşlar, yüzünüzü güneşe dönmüşsünüz balık burçları. Ben tamamım dediğiniz, gücü kuvveti elinize aldığınız sıkıntıları artık arkada bıraktığınız, geride bıraktığınız sıkıntılar geride. Bu kart onu söylüyor. Son bir kart çekiyorum balık burçlarına ve yıldızlar çok güzel arkadaşlar, gerçekten muhteşem. Balıklarda bir parlama, bir güzellik var. Emin olun çok güzel olacaksınız. Balık burçları diliyorum o güzelliği alırsınız. Hemen şuradan bir melek kartı. Işığını yarat diyor. Evet arkadaşlar, düşüncelerinle, duygularınla ışığını yarat ve o dünyada yaşa diyor. Balık burçları çok güzelsiniz. Arkadaşlar hemen kısaca bilgilendirmek istiyorum. Burada evli bir çiftin haritası var. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada evli çiftlerin, diyorum ya, Venüs retrodayken birçok çift boşanabilir. Boşanmak istemeyenler, sıkıntı yaşayanlar, hala yaşayanlar varsa evlilik haritasında burada birbirinizi iyileştirme, nerede birbirinize yetiyorsunuz, nerede yetmiyorsunuz. Bir yandan da evliliği kurtarma gördüğünüz gibi haritası. Bu bir çiftin haritası arkadaşlar, çok uygun fiyata yapıyorum, bilginiz olsun. Ve bu da kişinin kendi haritası. Kendi haritanızla ilgili merak ettiğiniz bir şeyler varsa benimle iletişime geçin ve çok kısa süreliğine tarot açılımını elli liraya yapıyorum. Duru Görü beş Instagram hesabım ve ayrıyeten Tarot altı Instagram hesabım, iki hesabım var. Lütfen oradan takipte kalın. Açılım istiyorsanız da benimle oradan iletişime geçin. Kanalıma lütfen abone olun, beğenmelerinizi yapın. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Güzellikler sizlerle olsun. Hoşça kalın.